İlgi ve ilgisizlik yasasının işleyişi çok basit bir mantığa dayanır. Neyle ilgilenirsen onu büyütür, geliştirir ve güçlü hale getirirsin. İlgisiz kaldığın şeyler ise etkisizleşir ve senin dünyandan çıkar ve gider. Bedenimiz yediğimiz, içtiğimiz ve oksijenle birleşip enerji üretimi gerçekleştirir. Gece uyurken daha az hareket ettiğimiz için mevcut enerjiyi daha az harcarız. Sabah uyandığımızda birikmiş bir potansiyel enerjiye sahip oluruz. Sabah şuurumuz açıldığı andan itibaren bir şeylerle ilgilenmeye başlarız ve potansiyel enerjimiz ilgilendiğimiz şeye akar. Onları besler ve geliştirir. Potansiyel enerjimiz ilgilenilen soyut ya da somut noktaya transfer olur ve onları besler. Kısacası ilgilendiğimiz şeyin canlanmasına, güçlenmesine, gelişmesine ve enerji olarak büyümesine neden olur.